Evet. Suç duyurusu dilekçeleri verildi şu anda. Evet. Siz bir şey demek ister misiniz Avukat Cemil Öz?
Vatandaşlık görevimizi yaptık, mutluyuz, huzurluyuz. Ee, sadece Ali Erbaş'ın değil, e, diğer tüm eylem sahiplerinin e, hukuk karşısında hesap vermesini bekliyoruz. Bu konuda hepimize düşen görevler var.
Ee, bu beş bin sekiz yüz on altı sayılı kanunun kaldırılmasıyla ilgili yaptıkları Twitter çalışmasıyla alakalı ne diyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz?
beş bin sekiz yüz on altı sayılı Atatürk aleyhine işlenen suçlar hakkındaki kanun bir nevi inkılap kanunudur, devrim kanunudur. E, kaldırılması kabul edilemez. Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türk milletinin, Türk vatanı ve Türk devletinin ortak değeridir. Ortak devlet, ortak değere karşı saldırı en etkin şekilde e, hukuk karşısında yargılanmalıdır.
Teşekkür ederim.
Canlı olarak tutacağız.
Sağ olun.
Evet.
Evet. Şu anda çıkış yapıyoruz. Evet.
Evet. Ne? Sonuna kadar devam edeceğiz. Unutturmayacağız, canlı tutacağız. Medyada sürekli paylaşacağız.
Ben ne dedim size?
Şu anda adliyeden çıkıyoruz.
Koydum. Kılıcın altına. Kılıçsa boynumu koydum ya. Hadi gel kes beni.
Evet, siz ne demek istersiniz? Bir şey demek ister misiniz?
Biz kazanacağız. Biz kazanacağız. Kimmiş kemikleri atacak? Onu da bulacağız. Onun içinde dilekçe vereceğiz inşallah.
Evet. Siz bir şey demek ister misiniz?
Evet. Bu işi canlı tutacağız. Asla unutturmayacağız. Sonuna kadar gideceğiz. Medyada sürekli paylaşacağız. Medyada ve diğer bütün kutsal zeminde mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Bu iki yüzlü tavrını, iktidarın iki yüzlü tavrını da açığa çıkaracağız.
Teşekkür ederim. Evet, şu anda adliyeden çıkılıyor. Evet. Merhabalar Mustafa Bey.
Merhaba.
Biraz önce adliyeye dilekçe vermeden önce sizle konuşmuştuk. Şimdi ne demek istersiniz? Adliyeye dilekçenizi suç duyurusunda bulundunuz.
Yani yirmi yıldır iktidarda olan e, bir siyasi parti e, Atatürk'ü yasaklayabilir, basına sansür koyabilir ama e, kalbimize yasak koyamaz. Bunu bugün burada gösterdik. E, insanlar geldiler, her türlü baskıya ve e, yıldırma politikalarına rağmen e, sahip çıktılar, dilekçelerini verdiler ve e, konunun takipçisi olacağız, direneceğiz, kazanacağız arkadaşlar. Hiç kimse yılgınlık göstermesin. Bu ülkeye hepimizin vefa borcu var. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına borçlarımız var.
Abi.
Ee, o borçlar tabii ki ödenmez ama mücadele edeceğiz ve bu ülkeye sahip çıkacağız arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim Mustafa Bey. Evet.
Şu anda İzmir Adliyesi'nin önünde fotoğraf çekiliyor.
Kıvılcım hadi sen de.
Hı? Abla ben canlı yayındayım.
Öyle mi?
<laughs>
Tamam. Vereyim mi? Hüseyin'in sen, Hüseyin selfie yapmadan olmaz.
Evet.
Vereyim mi bir tane?
Şu anda adliyenin vatandaş ve avukat girişinin kapısının önündeyiz. Evet. Siz...
Maskemi de çıkardım.
Heh, buyur abla.
Belli olalım diye değil mi?
Söz senin abla.
Söz benim. Evet.
Evet.
yirmi dört Temmuz e, Lozan kutlamaları sırasında Ayasofya Camisi'nin açılışını yaptıkları esnada Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın bu ülkenin kurucu lideri Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e e, yapmış olduğu hakaret içerikli sözleri kendisine iade ediyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Evet.
Cumhuriyet kadınıyım. Hakkımı kullandım. Hadi bakalım. Karabağlar. Polis arkadaşlar teşekkürler. Karabağlar. Karabağlar.
Yok tamam.